Bu coğrafyada bu ezanı, bu bayrağı, bu minareyi, bu şehadetleri koruyacak bir neslin ortadan kalkması için birilerinin girişimde bulunmasını yok sayamayız. O bakımdan yarın böyle şeylerle yüzleşmemek için ayetlerden ve ayetlerdeki uyarılardan ciddi manada ibret almalıyız. Bunu bir süre sonra artık işte o toplumsal cinsiyeti önceki kuşaklar sonrakilere dayatmasın, yeni gelen kuşak büsbütün serbest bırakılsın giyiminde, kuşamında, adında, soyadında, ne bileyim tuvaletlerini bile ayırmayın demeye getiriyor, değil mi? Okullarını bile ayırmayın, yan yana otururken erkek kadın, hiç onlara böyle bir şey söylemeyin. Ortaya her türlü renk çıkabilecek bir saha oluşsun. Şimdi bunu söyleyince sanırsınız ki herkes doğasından geleni yaşayabilsin demek istiyor. Bu taraftan bu serbestliği yani güya yapıyorum derken ebeveynleri bağlayacak, fıtrata dair söylemleri bağlayacak, sonra diğer taraftan hızlı bir şekilde televizyon dizileriyle, filmlerle ve benzeri medya araçlarıyla buradaki gerçek cinsiyet dışında, hakiki cinsiyet, biyolojik cinsiyet dışındaki ne kadar fake cinsiyet varsa iğrençliğin bütün çeşitlerini orada sergileyecek, sempatik gösterecek, değerli gösterecek, entelektüel gösterecek, kıymetli ve saygınmış gibi sunarak teşvik edecek. Dolayısıyla şeytanın yapmaya çalıştığı, hani derler ya bu şehirde taşları bağlamışlar, köpekleri salmışlar diye, meşru çerçevenin sahiplerini bağlamak, fıtratın savunulmasını yasaklamak, fıtratın hatta cari olmasını, uygulanmasını bile yasaklamak, diğer taraftan kendi mecrasından, toplumsal medya araçları üzerinden kendisi olabildiğince yüksek bir seste ve tonda ve güçlü bir ambiyans eşliğinde aradaki iğrenç rolleri, aradaki iğrenç kademedeki erkeklik ve dışılık, biyolojik gerçek cinsiyetin dışında ne kadar sahte cinsiyet varsa onları sempatik, değerli göstermek suretiyle yeni bir nesil çıkarmak istiyor. Onu çıkardığı zaman şundan emin artık, bu iğrenç bir nesil üzerinden ondan sonra minareyi de, ezanı da, camiyi de, hududu da, ta Sultan Alparslan'ın fethettiği topraklarda bize emanet ettiği, daha dün Çanakkale'de şehit düşenlerin bize emanet ettiği bu semayı, bu gök kubbeyi Allah Azze ve Celle'ye Hamd ve senaların yükseldiği bir yer olmaktan çıkarmak. Böylece şeytan kubbenin tepesine kendi bayrağını dikebileceğinin tırnak içinde hayalini görüyor. Allah Azze ve Celle bu ümmete de, bu ümmetin hizmetkarı olan bu millete de böylesi bir yozlaşmayı yaşatmasın. Ama Allah Azze ve Celle akleden biz insanlara hep hitap edip tedbiri bizim almamızı, tercihi bizim ortaya koymamızı, sorumluluğumuzu bizim sahiplenmemizi istiyor. Yani biz sorumluluğumuzu sahiplenmeyelim. Adam gece gündüz bizim yuvamız üzerinde proje oluştursun, hanemizde sürekli diziyle, filmle icraatta bulunsun ve bir sonraki nesilde elbette ki sonuç alacaktır. Nitekim sonuç alıyor, bunu inkar edemeyiz. İnnekum لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِنْ دُونِ النِّسَاءِ. Siz erkeklere şehvet maksadıyla varıyorsunuz. Eğer bu mesele bu kadar mühim olmasaydı Allah Azze ve Celle Hazreti Lut'un dilinden bunu bir Kur'an ayetiyle önümüze koymazdı. Yani kitabına böyle bir durumu, böyle bir ifadeyi, hani biz bazen tercüme ederken bakıyorum başını eğen, duymak istemeyen, sağa sola bakan, neticede Rabbimizin bir ayeti ve bir gerçeklik. Bunu yani konuşmadan, bu hususları ciddiye almadan hakkından gelemeyiz. Böyle bir riskin olduğunu, çocuğunu üniversiteye gönderen, özellikle farklı şehirlerde okumaya gönderen yahut yurtlarda şurada burada yanında değil de uzakta okumasını sağlayan ebeveynler, böyle bir tehlikeyi en az o çocuğun diğer açılardan, yani içkiye bulaşması, kumara bulaşması, eroine bulaşması, ondan sonra gayri ahlaki çevrelere bulaşması hususlarında ne kadar tedirginse bu ihtimal hiç akıllarına gelmiyor çoğu ailenin. Böyle bir şey olması hiç akıllarına gelmiyor. Ya bizim oğlan böyle erkektir o diyor, yapmaz öyle bir şey, ihtimal bile değil. Halbuki bunu da artık bir ihtimal olarak gözetmeli, evladını sık sık yerinde ziyaret etmeli, kimlerle oturuyor, kimlerle kalkıyor. Şimdi mesela üniversitenin birinde yaşanıp durulan eylemlerin altında hangi lobi var dersiniz? İşte bu lobi var. Yani orada bu lobi temelli ve bunlara eşlik eden Terörist güruhlarla irtibatlı, malumları da diğer bir ana akım terörist ekip var. Onlar da hemen nerede bu memleketin aleyhine bir şey varsa orada hemen beliri veriyorlar. Allah'tan ki beliriyorlar, millet onlar üzerinden ha demek ki burada memleketin hayrına olmayan bir şeyler dönüyor diye çözüyor. Yani milletimiz onlar üzerinden durumu teşhis ediyor. Bunları teşhis etmiş, bunları görünce ha bunlar onların yanındalar, demek ki bunların hepsi ucu dışarıya uzanan ve bu vatanda din, iman kalmasın diye burada bu insanlar istiklalini yaşayamasınlar, tekrar bunları boyunduruk altına alıp köleleştirelim, kendi değerlerimize uygun bunların nesillerini yozlaştıralım, hayasızlaştıralım diyen kimseler olduğunu millet çok iyi teşhis etmiş. O bakımdan hemen onları görünce o bölgeyi işaretliyor. O açıdan iyi ama diğer taraftan bunun ta televizyonlar üzerinden, sinema filmleri üzerinden hanelerimize kadar gencecik yavrularımızı, daha henüz bunların kimin kiminle iş tuttuğunu bilmeyen yavrularımıza yazdıkları sahnelerde, yazdıkları senaryolarda bunu sinsice onların akıllarına düşürmeye ve ileride onlardan nesebi gayri sahih, cinsiyeti belirsiz, haysiyetini koruyamayan, ahlak bilmeyen, hatta sınır tanımak şöyle dursun, bir nesil oluşturmak için ciddi çaba gösteriyorlar. Bu süreci tersine çevirmek üzere mesela o yeni yapılan diziler var. Orada işte Sultan Alparslan'dan tutun da Ertuğrul Gazi'ye, diğerlerine. Oradaki aile münasebeti, oradaki koca, oradaki kadın, oradaki evlat, oradaki ata ve bu arada işleyen saygı ve sevginin gösterime girmesi, bunun yani somut bir biçimde orada yaşatılarak sunulması, bu çok önemli bir karşı adım. Yani böyle ancak insan evladına onuru, haysiyeti, kişinin nasıl kendisini şerefli bir birey olarak hem toplumda hem de diğer milletlere karşı şerefli bir millet olarak nasıl geleceğini koruyabilir? Bunun mesajını işte oradaki senaryolarla, tabii bunun tarihte yaşanmış bir de karşılığı var. Böyle bir süreç ile bunun hakkından gelebiliriz. Yoksa bağırarak, çağırarak, efendim polisiye tedbirlerle kızarak bunu önleyemeyiz. Karşı taraf olabildiğince kendisini sempatik sunuyor. Olabildiğince ilgi çekici, şeytan gibi böyle çok sinsi söylemlerle yaklaşıyor ve onun ruhuna erişip orayı ifsad etmek istiyor.
Ve sonuç almak istiyor böylece. Peki innekum lete'tûne r-ricâle şehveten min dûnin nisâ bel entum kavmun musrifûn ayeti okumuş olduk. Müfessire bakalım.
Hocam oraya şimdi bu güruhun direkt hiçbir şeye demeden Allah'a düşmanlıkları bu yasaklardan mı geliyor? Çünkü bunlar istisnasız, yani görüldüğü şekliyle Allah'a ve mukaddesata düşmanlıkları var. Onlar hakkında herhangi bir şey söylenmese bile ilk hedef o konmaktadır. Bu yasaklardan mı kaynaklanıyor işlerdeki bu düşmanlık?
Şimdi bunları kendi aralarına çalmaya çalışırken onlar bu kişilerin dinleriyle uğraşmıyorlar. Yani kuşkusuz bu fiiliyata bulaşmadan önce belli dini hassasiyeti olabilir, belli bir Allah Azze ve Celle'ye karşı korkusu olabilir. Ama onu çağırırken dinsizliğe gel, Allah'ı inkar etmeye gel diye çağırmıyor. Onu bu cinsel suç üzerinden kötü bir uygulamaya bulaştırmayı hedefliyor. Buna bulaşınca şundan emin, bu bunu yapa yapa yapa, yaratılışıyla bu zıt düşen, ters düşen bunu, bu şeyi yapa yapa artık bir süre sonra Allah Azze ve Celle ile barışık bir kalbi sürdürmeyi, korumayı başaramayacaktır. Çünkü yaratılışınla bu şekilde didişirsen Allah Azze ve Celle'ye eylem üzerinden meydan okumak bir zaman sonra söyleme yansır, bir zaman sonra da kalbe yansır. Bu diğer günahlarda da böyledir. Yani kişi baştan aslında belli bir dindarlığı olabilir, faize bulaşmıştır, tamam mı? Faizde de duygusal bir çekim var. Mal kazanma hırsı. Bulaştı, uğraştı, uğraştı, uğraştı. Sonra alıştı faize. Bir süre sonra eylemden söyleme yansımaya başlar. Bakmışsın yani faiz aslında niye şey ki arada kendisine uygun bazı dini söylemler bulabilir. Bunlar da basamak teşkil eder onun yolculuğuna, küfre olan yolculuğuna. İşte faiz de aslında şöyle değilmiş, böyle değilmiş, niye haram olasıymış? Sonra bir bakmışsın faiz neden haram olsun kiye kadar bir yolculuk yol alabilir ve bir vakit sonra önce faizi inkar edip ediyor görünürken devam ederse bu hatası onu bütünüyle kuşatır. Artık Allah'ı inkar edeceği yere kadar ilerleyebilir. Cenab-ı Hak böyle bir durumu herhangi bir günah üzerinden tarif etti. Buyurdu ki Estaizu billah, bela men kesebe seyyiaten, bir kimse bir günah işlese Ama o günahtan hemen sonra vazgeçip tövbe vesaire etmese, devam etse, çoğaltsa, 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 ısrarla hep yapsa yapsa, ta nereye kadar bu ele bulaştığı gibi elden böyle zihne bulaşır, her yere ulaşır ve nihayette kalbi kuşatır. O yüzden Cenab-ı Hak بَلَا مَنْ كَسَبَ سَيِّئَةً وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ ve bu hataları onu bütünüyle kuşatırsa, yani artık ne amelden yana ne imandan yana hiçbir şey bırakmamış. Kuşatma kelimesi bütünüyle etrafını çevirme demek ve ihata etmek. Her tarafa ulaşmış. Yani adamın karnını açıyor doktorlar, bakıyor her tarafı kaplamış diyor kanser. Bunun gibi ihata etmiş, hiç boş yer bırakmamış. وَاَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ. Günahlarımız da böyle baştan leke bırakarak ilerliyor. كَلَّا بَلْ رَانَ عَلَى قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Kazandıkları kalplerinde leke oluşturup duruyordu diyor Cenab-ı Hak. Devam ederse ne olur? Leke leke kararır, çoğalır, yayılır, ihata eder, kuşatır. Dıştan bakınca yine aynı adamı görüyorsun ama o günah boyutuyla bizim görmediğimiz boyutta artık korkunç birine dönüşmüş oluyor. Ve ölünce de o korkunç haliyle şekil alacak. Yani yeni yaratılışında insanlar günahlarıyla bütünleşmiş, onların etkisiyle yeniden oluşmuş olarak ortaya çıkacaklar ki baktığın zaman anlaşılacak. Yani bu adam demek faizciydi, bu adam demek ki işte kumarcıydı, bu adam demek ki zinacıydı, bu adam demek ki veya mürekkep tipler de, hibrit tipler de, kombine örnekler de, çünkü farklı farklı günahları birlikte işleyenler de var. O yüzden birbirlerinden kaçacaklar. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ, kardeşinden kaçacak, ve ummihi ve abihi, babasından anasından kaçacak, ve sahibetihi ve benihi, eşinden, oğullarından, çocuklarından kaçacak. Çünkü yeni yaratılış, yani yeni inşası tam da kendisi hayatı boyunca işlediklerinin görünümüne kavuşmuş olacak. Şimdi bu onu ihata ettiyse, bütünüyle kuşattıysa وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ, o zaman o kişi artık bakmışsın Allah'ı reddetmeye, dinle alay etmeye, istihza etmeye, bakıyorsun şey atıyor, tweet atıyor, kendi eski tesbihini, seccadesini koymuş. Bakınca gülüyorum diyor, bir zaman benim de böyle şeylerim vardı, şimdi bir kuş kadar hafifledim diyor.
Yani artık dine, imana dair hiçbir şeyle irtibatım kalmadı demektir. Bu işte o yanlış süreç, o günahta ısrar, o Allah Azze ve Celle'ye karşı isyanda, günah işlemede, meydan okumada süreklilik kulu içten içe tüketir. Dolayısıyla bunu bildikleri için amel üzerinden, eylem üzerinden günaha çağırıyorlar. Devamının nasıl olsa bu alışkanlığın sonucu olarak onda oluşacağını biliyorlar. Yani bir süre sonra bir yandan bunlarla iğrençliğin her türlü rengini işlerken arada geçip namazımı kılayım diyecek hali yok. Yani o bir zaman sonra namazı da diğer Cenab-ı Hakk'a karşı sorumlulukları da heba edecektir bu uğurda.